Flexit yirmi dört üzerinde masraf taleplerinizi açılışıyla alakalı bir video içeriği çekelim. Öncelikle ana sayfadan talep aç, masraf talebi, ilgili görevde veya ilgili masraf harcamasındaki genel açıklamayı yazabilirsiniz bu alana ve hangi projeden masraf talebi gireceğiniz detayı aslında bazı kurumlarda önem arz edebilir. O yüzden eğer bir proje seçim alanınız yoksa genel projede bırakarak oluştur butonu ile ilerleyebilirsiniz. Oluşturmanızın ardından en üstte listelenecektir. Bakın şurada fiş ekle butonu ile ilerleyebiliriz. Birden fazla masraf taleplerinizi tek talebe iliştirebilirsiniz. Örneğin ben bu örnekte bir taksi fişi e, gireyim. Taksi fişinin üzerindeki tarihi yine girmek zorundayım. Masraf türünü ulaşım olarak seçelim ve iki yüz elli T L'lik K D V'si dahil, o yüzden yüzde sıfır olarak seçtim. Açıklama alanı yöneticilerin onaylaması adına aslında kritik öneme sahip. Buraya mutlaka bir detay yazalım. Ve bu taksi fişimizi şu an bakın ekledik. Aşağıda listelenmiştir. E, aynı talep içerisine şimdi bir de konaklama faturası girelim. Yine fatura fiş üzerindeki tarihi yine girelim. K D V'sini yüzde sıfır bıraktık. bin beş yüz T L. Yine iliştirdik ve kaydet butonu ile bakın aşağıda iki tane ilgili masrafta iki tane fişim listelenmiş oldu. Ve ben şu butondan geri gelerek artık bu talebimi onaya gönderebilirim. Onaya göndermeden önce tekrar bir incelemek isterseniz eğer incele butonu ile fişlerinizi görebilirsiniz bakın. Toplam değerlerini gördünüz. Siz de maaşınıza, hesabınıza yatacak olan tutarı tekrar teyit ettiniz ve artık talebinizi birinci amirinize onaya gönderebilirsiniz. Onay takip süreçlerini sistem üzerinden sizlere mail bildirimleri ile yine yönetebilir, takip edebilirsiniz.